Evet, sizlerle tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Evlerdeki tertip düzen alışkanlığını konuşuyoruz İbrahim Ünal hocamla birlikte. Ee, sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı ve e, bizlere görüşlerinizi iletebilirsiniz değerli dostlar. Evet, e, şimdi birinci bölümde genel olarak tertip ve düzenin önemi hakkında konuştuk. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de e, tertibin ölçüsünü şundan görebiliriz. Zaten hani kendisine çok temiz, düzenli alışkanlıkları var. E, işte temizlik imandandır gibi sözleri var. E, bir de e, şunu biliyoruz değil mi? Su birikintisine kendisinin dışarı çıkarken baktığını, yani ayna görevi gördüğünü değil mi?
Evet.
E, yani sakalını düzgün bir şekilde tıraş ettiğini, e, dişlerine çok önem verdiğini, diş temizliğine çok önem verdiğini biliyoruz. Değil mi?
Tabii. Onda hiç şüphe yok.
Yani hiç şüphe yok.
<clears throat>
Yani bu tür şeylerde de çok önemli. Şimdi e, çocuklarda gözlemlediğim birinci bölümün sonunda da biraz esefle belki bahsettim. Diş fırçalama alışkanlıkları da çok zayıfladı diye görüyorum.
Evet.
Evlerde nasıl test edeceğiz? Bu tertip düzeni nasıl e, var edeceğiz? E, özellikle e, sıfır altı yaşında çocuklara kazandırmak çok önemli ama ergenlik döneminde biraz bunlar şey oluyor, rafa kalkıyor. on iki on üç yaşlarından sonra diş fırçalama, belli temizlik, işte iç çamaşırını düzenli değiştirme, hep hatırlatma, tırnak kesimi, saç taranması, duş almak vesaire, bunlar böyle çocuklarda farklı bir şekilde seyrediyor. Bazılarında titizlik boyutunda seyrediyor, bazılarında dağınıklık boyutunda. Bu istiyoruz ki biz ikisinin ortası olsun. Bir telefonumuz var.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Allah razı olsun böyle bir program yaptığınız için de.
Sağ olun.
Benim sorum, benim e, otuz altı yaşında bir kız kardeşim var.
Evet.
E, geç oldu çocuğu. Şu anda dört yaşında.
Hı.
E, ama kız kardeşimin şöyle bir sorunu var. Çok tertipsiz, düzensiz.
Çok tertipli, düzenli.
E, inanır mısınız? Hayır, çok tertipsiz. Hı, evet.
Tertipsiz.
Şey, inanır mısınız? Evi bazen gittiğim zaman çöp ev gibi.
Çöp ev gibi. Hı.
Evet. E, şimdi çocuk e, e, bu şartlar içinde bir hiçbir şey öğrenmeden büyüdü. Ve şu anda e, doktora falan götürdü ve doktor gelişim geriliği var dedi.
Öyle olur. Hı, bakamıyor.
Halbuki çocuk hiç hiçbir şey bakılmadığı için ve şu anda özel eğitime gidiyor. İnanır mısınız? Çocuk çatalla yemek yemeyi oralarda öğrendi. Dört yaşında bir çocuk. E, hiç
Neden özel eğitime gidiyor? Çocukta gerilik mi var?
işte gelişim geriliği var dediler. Halbuki ben, evet, benim gözlediğim kadarıyla da e, şimdi şu anda bir iki aydır biraz kardeşim kendini düzeltmeye başladı ve çocukta da bu yansıdı.
Gelişim geriliği. Evet.
Ama şu var, e, kardeşime bunu kabul ettiremiyorum bir türlü.
Hı hı.
Yani mesela gidiyorum, e, evin şöyle düzenli olsun, beraber yapalım edelim dediğim halde mesela seninle biraz yapıyor. Sonra bir bak benim yaptığımı da bir, yarım saat sonra bakıyorum her taraf dağılmış.
Evet.
Yani düzeltmediği gibi her bulduğu şeyi ortaya atıyor. Ve çocukta da şöyle bir alışkanlık var. Bütün her yer, inanır mısınız, banyodaki malzemeler bile oturma odasında.
Evet, evet.
Affedersiniz, tuvaletteki malzemeler bile oturma odasında. Ama ben önemli olan burada sorun kız kardeşime bunu anlatabilmem.
Hmm. Peki kardeşinizi bir böyle psikiyatrik tedavi anlamında götürmediniz mi?
Ve e, götürdük, e, götürdük ama e, bir ilaç verdiler. O ilaç da onu ta- tamamen böyle yani bir tuhaf etti. Ben de dedim en iyisi hiç kullanma. Bu sefer daha hiç ilgilenemedi.
Hmm.
Ama bu özel eğitime götürmesi çocuk yönünden iyi oldu ama esas düzeltmesi gereken kız kardeşim gereken.
Tabii kardeşinizin düzelmesi.
Biz bu konuda ne yapalım?
Peki e, psikiyatrik tedavinin yanında terapi eğitim, terapi alıyor mu? Yani böyle bir psikologdan, e, şimdi psikiyatrik hizmetler iyi güzel ama ilaç verip göndermek işe yaramıyor maalesef.
Evet.
Bunun yanında e, psikoterapi alması lazım. E, belli belki hipnoz, hipnoterapiyle vesaireyle böyle bir düzenleme yapılması lazım.
Evet.
Bu tür bir şeye yanaşma durumu olmuyor mu? Gidebilir aslında.
Yanaşma durumu var da işte bu çocuğu haftada iki defa şeye götürüyor. Biz biraz şimdi bir aydır yer değiştirmek zorunda, il değiştirmek zorunda kaldı. Biz beraber burada otururken ben yardım edebiliyordum.
Evet.
Ama şimdi başka bir ile gittiği zaman gittim, yanında on on beş gün kaldım ama fazla yardım edemiyorum. Bu konuda kendimi çok sorumlu hissediyorum. Çünkü kardeşimi de bıraktım, çocuğa çok üzülüyorum. Çocuk aslında e, mesela eğitimde bile altı ayda o kadar fark etti ki.
Hmm. Evet.
Yani o çocuğun da boştan yere eğitime gitmesine de gerek olduğunu da zannetmiyorum.
Hı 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 hı. Evet.
Yani bu konuda sorumlu hissediyorum ama en önemlisi kardeşim bunu kabul etmiyor.
Evet.
Peki e, bey, beyi, e, beyi nasıl, yani eşi ilgilenmiyor mu durumla?
Ne yapacağımı şaşırdım yani. Şimdi hocam kısacası eşi sürekli dışarıda. Ee, şey ancak bir ayda iki ayda bir eve gelebiliyor. Ee, o da geldiği zaman hemen iki üç gün içinde gitmeye gayret ediyor evde.
Ha, beraber durmuyor. Ee, eşi de birlikte yaşamıyor.
Evet.
Başka bir hayatı mı var? Yoksa
Yok yok, işi nedeniyle.
işi nedeniyle. Hmm.
Evet.
Evet. Yani sorumluluk sizin üzerinize biraz fazlasıyla e, hissediyorsunuz.
Hı. Evet, evet.
Sorumluluğu fazlasıyla hissediyorsunuz.
Evet, çok hissediyorum.
Hı hı. Peki. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dua edelim inşallah. Kardeşinize dua ediyoruz inşallah. Rabbim birisi yol göstersin, selamet versin. Evet.
Şimdi e, Ben burada e, Sağlık Bakanlığı'ndan bir beklenti içindeyim. O da, o da ne?
Hangi açıdan?
E, bu psikoterapi dediğimiz konuya biraz ağırlık verilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani psikologlar, e, psikiyatristler psikoloğa yönlendirmeli ve hastaneler e, fazla yönlendirilmiyor.
Yönlendirilmiyor. Hı hı.
Kendileri de fazla zaman ayıramıyorlar.
Yüz hastaya bakıyorlar baba günde.
Ha, evet. E, bir de böyle bir alışkanlık, e, yani artık vicdan meselesi mi? Bu e, yani bu konuda konuşa konuşa yani
Vicdansız olduklarını zannetmiyorum doktorlarımızın, hekimlerimizin.
evet, o muhakkak.
Ee, yani ülkenin fıtri bir durumu var. Ee, çok fazla hasta var ama hekim sayısı az. Durumu kabulleniyorlar. Kendileri de bunu biliyorlar. Mekanik bir ilişki kuruyorlar.
Evet.
Yani ister istemez insancıl bir ilişki belki kurulsa, hastaya bir yarım saat bile ayrılsa hastanın aslında durumu yarıya iner, yani hastalığı yarıya iner ve düzelir. E, fakat böyle bir imkan yok. E, bizim ülkemizde hızla psikiyatrinin, psikologların e, kol, te, dirsek teması yaparak birlikte ekip çalışmasına ihtiyaçları var.
E, tabii.
Çok ciddi anlamda.
E, yani oturup karşısına alacak, konuşacak, ikna edecek. E, bunlar zaman alıyor. İşte kardeş ne kadar e, icabında tepki de gösterebilir ablasına diyelim ki.
Evet.
E, tepki de gösterebilir. Tamam ya benim işime sen karışma da diyebilir. Kolay değil.
Çok demiyor herhalde, yani yanaşmıyor.
Ha, e, e, aman bak iki ayda bir değişiklik oldu diyor. Ben oradan bir ümitlendim.
Evet.
E, demek ki
Okuldaki belki ablaya onu söyleyebiliriz. Yani okuldaki bir uzman varsa e, annesine diyecek ki bir gün evine ziyarete gelelim diyecek mesela.
tabii, tabii,
Ev ziyareti. Bu abla onu yapabilir. Yani okuldakilere. Ev ziyaretinde gözlemleriyle uzman yönlendirebilir. Bak bu böyle olmaz, şöyle olması lazım. Uzmanın sözünü dinler. Yani o gönderdikleri özel eğitim, rehabilitasyon vesaire ise eğer oralarda güzel uzmanlar çalışıyor. Onlar destek ve olabilirler aileye. Bu hanımefendiyi yönlendirebilirler. Ee, sağlıklı bir şekilde terapi eğitimi alması için, hizmeti alması için.
e, tabii. E, mesela e, diyelim ki hani psikologlar vesaire olmuyor diyelim. E, mesela özel eğitimde çocuklarla ilgilenen öğretmenlerimiz de yani bunu e, çok çok uzman olmaya gerek yok.
Evet.
E, çağırarak, konuşarak e, bazı şeyleri işte belki de sizin ev, evinizi ziyaret, size bir ziyarete geleceğiz diyerek gözlemlediklerini e, onlara söyleyebilirler.
Evet.
Şimdi eğer bir hastalık durumuysa e, tabii biraz işimiz zor.
Hı hı.
E, elbette çocuğa acıyacağız. Yani bizim şöyle bir durumumuz var tabii. Acıyacak o kadar çocuğumuz var ki memlekette. Bu çocuklar kimlerin ellerinde?
Evet. Nesil kayboluyor. Suriyeli çocuklar.
Bu, bu çocuklar kimlerin ellerinde? Suriyeli'ye kalmadan kızım Türkiye'li. Ee, yani bu vicdansız insanlar, sarhoş eve gelen babalar vesaire.
Evet. Karısını döven babalar.
Gözleri kan çanağına dönmüş kumarbazlar.
Hı hı.
Ee, ne insanlar, ne yapalım şimdi? Biz de mesela çıkmışız yola şimdi.
Hı hı.
Çıkmışız yola, diyoruz ki biz ne e, burada e, anlatabilirsek. E, bu abla da yani kendisini çok fazla yıpratmadan ne yapabilirim? Yani bazen de e, görünecek ya oluyorum böyle şimdi.
Hı hı.
Şimdi mesela icabında söyleyecek. Bunun yeri neresi? Sana bir soruyorum.
Evet.
Kusura bakma. Bunun yeri burası mı?
Hı hı.
Ben bunu kaldırıp bak oraya koyup geliyorum. Veya hadi bakalım bunu kaldır, kaldırıp koyacaksın.
Hı hı.
E, eşi her ne kadar e, az gelse de eve, az gelse de geldiği zaman bu iş üzerine titizlenmeli.
Evet. Hı hı.
Çocuğuyla ilgilenmeli. Bazen şöyle de olabiliyor. Kendi eşinde bir hastalık belirtisi sezen insanlar kendisini dışarıya vermek suretiyle evden de uzaklaşıyor.
Eşine veriyor.
İşine veriyor. Yani gelmiyor. Ya böylesi daha iyi diyor icabında.
Eşi de burada bu abla eşine de biraz destek olarak onun beraber doktora götürme noktasında yardım etmesini sağlayabilir. Yani böyle kendi haline çocukla kadın bırakılır mı? Böyle babalık olur mu?
Tabii. Şimdi bir de e, işlerimizi düşünürken daha az gelir getirecek ama evden çok uzaklaşmayacak işler aranması lazım. Bazen biz ha bir işe alışıyoruz, mutlaka kazanç getiren bir işte devam etmek güzeldir.
Evet.
Buna alışıyoruz, onu bırakamıyoruz ne olursa olsun. Ee, bu şekilde oluyor. O bakımdan biraz daha başka yerlerden kısıntıya gitmek suretiyle e, işimizi evimize yakın e, yere organize etmekte fayda var.
Bir düzen içinde aynı şehirde.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Buyurun.
Ben de bu tertip, çocuklardaki tertip, düzensizlik konu hakkında konuşmak istiyorum da.
Buyurun.
Benim üç tane çocuğum var.
Evet.
İkisi kız, biri erkek, en büyükleri erkek.
Evet.
Ama benim erkek oğlum mesela kızın, kızdan daha çok tertipli mesela çıkardığını her şeyi toparlar. Ama kızım öyle değil yani.
Evet.
En azından diyorum çıkardığını var toparla. Ya bağırıyor, karşı geliyor, öyle yani bizden mi kaynaklanıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama.
Kaç yaşındalar çocuklar?
Oğlan on üç yaşında, kız on yaşında, bir tanesi de yedi yaşında.
Evet.
Ama ortancı on yaşında mesela öğrensin, kız sonunda daha iyi olur, tertibatlı olur. Ben şimdi öğretmezsem sonra nasıl öğretirim? Sonra öğrenemez, yaş küçükken öğrense daha iyi olur diye öğretmeye çalışıyorum ama dinlemiyorum.
Evet.
Yani çok böyle asabi, bağırıp çağırıyor. Şunu al gel dedim, alıp gelmez. Babasına bana mesela bağırıyor yani.
Peki büyük çocuğunuz tertipli düzenli, onu böyle e, kıyaslıyor musunuz kızınızla? Bak abim böyle, sen şöylesin diye.
Nasıl? Yok, öyle fazla kıyaslamam yok ama
Hı.
ben de şöyle kıyaslayayım, diyorum ki şöyle anlatmaya çalışıyorum. Abim büyük, o erkek.
Evet.
Sen ona saygı göster, bağırma, abim bir şey söylediği zaman al gel. Sen, mesela öyle anlatıyorum yani, öyle anlatmaya çalışıyorum yani.
Ee, şöyle bir şey evde konuşmak lazım. Ee, kardeşler arasında da abisinin işlerini yapma konusunda kızı zorluyor musunuz?
Hayır, öyle zorlama falan yok yani.
Öyle bir şey yok. Hı hı. Yani peki aile toplantısı yapı aile toplantısı yapabiliyor musunuz?
Yok yok. Ya şöyle şöyle bir şey oluyor ben ha?
Aile toplantısı yapabiliyor musunuz?
Hayır ya, ben ne kadar elimden gelse ilgilenmeye çalışıyorum mesela. Yani. Her konuda bana açılmasını söylüyorum. Ben senin annenim diyorum. Ben daha yakınım diyorum. İyi olsun kötü olsun ne olursa olsun bana söyle diyor.
Evet.
Öyle yakınlaşmayı mesela babası benim kadar değil yani. Babası öyle fazla ilgi falan göstermiyor. Çok çalıştığı için, yorgun olduğu için. Fazla ilgi gösteremiyor babası, öyle konuşmayı falan bilemiyor yani fazla.
Evet. Hı hı. Evet. Peki kardeşim, teşekkür ediyoruz aradığınız için. Konuşalım inşallah. Allah emanet olun. Evet, ne yapacağız babaları? Çocuklarımıza ilgi göstermeyen babaları. Aslında belki çocuklarıyla ilgi göstermeleri bir yana, hanımlarını sevseler yetecek gibi geliyor bana. Yani hanımlarına sevseler ve şefkat gösterseler çok büyük bir yükünü almış olacaklar hanımların, babalar.
Evet, e, zaten şöyle bir söz var. E, çocuklarınızı iyi yetiştirmek istiyorsanız eşinizi sevin. İstiyorsanız eşinizi sevin. Yani o sevgi içinde e, çocuk terbiyesi olacaktır. E, eşle güzel bir iletişim ve eşler birbirini sevdiği zaman çocuklar zaten birçok şey öğrenmiş olacak. İleride eşini de o da sevecek. Şimdi burada e, ben onu anlayamadım. E, eşle babayla ne ilgisi var konunun?
Ee, baba e, ilgilenmiyor eve geldiği zaman aile toplantısı yapıyor musunuz diye sorduk ya, oradan yola çıktı herhalde hanımefendi.
Ha ha. E, buradaki sıkıntı kız kızımızda mı?
Kızımızla ilgili. Hı hı.
Yani tertip düzen.
Evet, evet.
E,
Asi bağırıyor, çağırıyor. Oğlum tertipli ama kız öyle değil. Yani bize karşı geliyor falan şeklinde.
evet.
E, muhtemelen kendisini çocukların arasında fark ettirmek istiyor.
Evet. Şimdi burada Şöyle, e, her çocuk bir değildir.
Evet.
Yani bunu bunu kabulleneceğiz. E, oğlumuz e, tertipli, düzenlidir. E, ötekisi değildir.
Evet.
Şimdi e, biraz önce e, senin söylediğin, girdiğin konular vardı. Mesela e, ergenlikten önce hani çocuklar zamanında tırnaklarını kesmiyorlar.
Evet.
E, ondan sonra işte dişler, dişlerini fırçalamıyorlar.
Dişlerini fırçalamıyor, saçını taramıyor.
Ailede e, bir kere bir süre, yani ben şöyle diyorum, ergenlik dönemine kadar karar, kararlı olacağız. Dişler fırçalanacak mı? Fırçalanacak. Bitti.
Evet.
Yani tırnaklar zamanında kesilecek mi? Kesilecek.
Banyo yapılacak.
Ve banyo, banyolar yapılacak. Buradaki kararlılığımız sürdürülmesi lazım.
Hı hı.
En çok fireyi biz nerede veriyoruz? Artık bıkıyoruz, usanıyoruz. Bazen ne olursa olsun havasına giriyoruz. Yetti artık. Yani bunun adam olacağı yok.
Hı hı.
Ee, bunu bıraktığımız zaman olmuyor. Yani biz her ne kadar aile toplantısı üzerinde çok dursak da benim dışarıdaki gözlemlediğim durum ve sor, özel konuşmalarımızda sorduğum zaman bu taraf, bu konuda başarılı olamayacağız. Ümidim yok. Allah Allah. Ya nasıl ümitsiz olabilirim, benim gibi bir adam ümitsiz olur? Ama biz söylemeye devam edeceğiz. Arada e, çünkü e, ayrı telde telden çalıyor anneler babalar. E, adam bırakmış kadıncağıza. Kadın ne hali varsa görsün. Çocukların okuluyla ilgileniyor, çarşı pazarla ilgileniyor. Ya ben para kazanıyorum e, deyip çekilebiliyor. Halbuki eve geldiği zaman ne kadar yorgun olursa olsun baba, e, biz işlerimizden hakikaten evimize yorgun gidiyoruz. Bu bir vakadır. E, fakat bu yorgunluğun üzerine yorgunluk katmadan yapabileceğimiz şeyler vardır bizim.
Çocuklarla ilgilenmek aslında yorgunluğu alıyor. Bunu fark etsek, tadını alsak.
E, tabii, tabii. Ha ben şimdi e, ne yapacağım? Biz bu konuda kararlıyız. Bu konuda kararlıyız. E, tertip düzen konusunda da e, kararlıyız. Hatta ben yeni evlilere şunu diyorum. E, yani e, siz e, eşini, eşin birisi tertipli düzenli, birisi değil. Bu, bu gündem oluşturmalı bence. Çünkü herkes, hani biz en sonunda olmadı, olmadı, uğraştın, uğraştın olmadı. En sonunda ne diyoruz? Kabul et gitsin. Yapacağım bir şey yok.
Evet.
Buna gelmeden önce, kabul etmeye gelinceye kadar bizim çeşitli usuller e, denememiz gere- gerekiyor. Yani bu hanımların en çok şikayetlerinden birisi e, beylerin çoraplarını e, atmasıdır rastgele. Rastgele bir. Ya bunu mesela konuşular, konuşulabilir. Bunu alıp da şuraya koyuvermek.
Ee, yani o diyelim ki bir çöp torbasına yıkanacak yerlere koyuvermenin bir zoru mu var? Yani bunu nasıl yapsak acaba? Yani hatta çok daha nazik olarak ben bu konuda sana nasıl yardımcı olabilirim? Ee, hatırlatayım mı falan gibi espri yaparak, yani ilk evliliklerde görebildiğimiz bazı şeyleri nezaket içerisinde hatırlatmamızda fayda var.
Evet.
Ee, bu yoksa bu biraz önceki e, ilk hanım e, arayan hanımda olduğu gibi e, hakikaten hastalık haline gelmişse zor. E, o, o tarz şeylerin insanların mutlaka tedavi olması gerekiyor.
Evet. Bunun tersi de zor bir durum dedik. Yani titizlik alışkanlığı olduğu zaman kişide çok fazla böyle titiz olduğu zaman, e, obsesyon olduğu zaman bu da zor. E, çöp evlerden bahsedemedik, vaktimiz doldu. İstifçilik var. E, ki bu da bir psikolojik e, farklı bir takıntı, e, rahatsızlığı, obsesif kompulsif hastalıkların arasında bir de istifçilik var. E, evi çöpe döndürmek, toplamak yeryüzünde. Bir yandan da belki programımızın sonuna geldik. Az çöp çıkarmak gibi bir mesaj da verebiliriz tertip ve düzen anlamında. Çöpü az çıkarmak. Ben annemden de duyarım bunu. Ee, yani aslında çok güzel bir ölçüdür. Ee, az alırsanız, ihtiyacınız kadar alırsanız, ihtiyacınızın fazlasını almazsanız az çöp de çıkarırsınız. Çok çöp çıkmasının sebebi ihtiyacımız dışında çok fazla alışveriş yapmakla da alakalı.
Evet.
Ne kadar az çöp çıkarırsak kainata o kadar da az bozacağız. Daha az e, o kainata zarar vereceğiz. E, mümkün olduğu kadar çöplerimizi de ayıralım. Ayrıştırarak e, verelim. Yemek atıkları ayrı. Eğer bahçelerimiz varsa zaten hayvanlar yiyorlar. O çok güzel oluyor eğer köy ortamında yaşıyorsak. E, bu anlamda e, kısacası Montessori'de Montessori eğitim faaliyetlerinde öğrendiğimiz bir şey vardı. Eşya yerli yerinde, her şey yerli yerinde. Ee, çocuklara bunu öğretmek sıfır altı yaşında önemli. İlkokul yıllarında da değindiniz. Buna alışkanlığı oturtmak lazım. Tertip düzeni bir ömür boyu sürdürmek için biraz daha çaba, biraz daha dikkat. Ee, sizin varsa sözleriniz ondan sonra çıkalım.
Ben bir de o arada geçmişti.
Evet.
E, ergenlik konusundaki çocukların üzerine tertip düzen konusunda çok fazla varmamak.
Hı hı.
Ee, yani ergenle iletişimi koparmamak için ergenler anne babadan kaçmak istiyorlar, fırsat kolluyorlar.
Evet.
Bu da sebeplerden birisi olmasın.
Hı hı. Evet.
Ee, bir de mesela annelerden şunu bekliyorum.
Çocuğum derse çalışıyor, aman daha fazla başarılı olsun diye onların tertip düzen konusunda yapabilecekleri işleri kendileri fazla yüklenmesinler.
Evet.
İleride işte e, o e, görünen, telefonda da belirtilen sıkıntılar meydana gelebilir. Çocuklarımızı alıştırmaktan vazgeçmeyelim. Son olarak da e, Peygamber Efendimizin şu hadisiyle bitirelim. E, benim yanıma e, şeytan gibi saçı başı dağınık olarak gelmeyiniz.
Hı hı. Evet, evet. Ee, buradan çok güzel bir ölçü çıktı. Demek ki nasıl olacağımızla ilgili Peygamberimiz rotamızı çizmiş, dağınık olmayacağız.
Evet.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Hepimizi, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Her şey yerli yerinde olması için çalışalım efendim. Hoşça kalın.